Her köşesini süsleyen tarihi ve doğal güzelliklerle Türkiye'nin gizli cennetlerinden biri olan Bingöl, çevresini saran karlı dağlarla doğa sporları için pek çok olanak sunan keşfedilmeye değer şehirlerimizden biri. Tarihi M Ö beş bin yıllarına uzanan ve Urartulardan Hititlere kadar birçok medeniyetin hakimiyetinde kalan Bingöl'ü gezerken hem şehir merkezinde hem de ilçelerde çarpıcı tarihi hazinelerle karşılaşmanız mümkün. Kurucadağ eteklerindeki Yolçatı Kayak Merkezi ve Hesarek Kayak Merkezi ile Doğu Anadolu bölgesinin sevilen kış tatili merkezlerinden biri haline gelen Bingöl'de Sülbüs Dağı, Şeytan Dağı ve Şerafettin Dağları'nın tertemiz havasında trekking turlarına katılarak da yılın bütün yorgunluğunu atabilirsiniz. Yüzen Adalar Tabiat Anıtı gibi dünyanın çok az yerinde görebileceğiniz doğa manzaralarına şahit olacağınız Bingöl gezinizde Peri Suyu Çayı, Çır Şelalesi ve Çevrimpınar Çayı'nın huzurlu atmosferinde piknik yaparak da güzel bir gün yaşayabilirsiniz. Sadece tarihi ve doğal güzellikleriyle değil, şifalı kaynak sularıyla da binlerce insanı kendine çeken Bingöl'de Horhor Kaplıcası ve Koz Kaplıcası'na uğrayarak rahatsızlıklarınız için ek tedaviler alarak sıcak sularda rahatlayabilirsiniz. Bingöl eski adıyla Çapakçur, ilk çağlarda Urartuların sınırı içinde olduğu bilinmektedir. Tarihi Urartu yolu da şehirden geçmektedir. Şehir, daha sonra sırasıyla Asurlular, Persler ve Büyük İskender'in hakimiyetine geçmiştir. altı yüz elli bir yılında Halife Osman zamanında İslam orduları hakimiyetine girdi. Bu hakimiyet, Bizans ile Müslümanlar arasında sık sık el değiştirdi. Malazgirt Zaferi ile Büyük Selçuklu İmparatorluğu hakimiyetine altına giren Çapakçur, daha sonra Eyyubiler, Celleddin Harezmşah, Timur, Safevilerin hakimiyetine geçti. dokuzuncu Osmanlı Padişahı Selim döneminde Çapakçur, Osmanlı İmparatorluğu topraklarına katıldı. Vital Cüynet, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Çapakçur'un dört yüz elli hane, sekiz dükkan, bir fırına sahip, üzüm bağları ve meyve bahçeleriyle çevrilmiş bin yetmiş beş kişilik nüfusuyla küçük bir yerleşim yeri olduğunu ve Şayak ismi verilen dokuma üretilerek çevre yerlere gönderildiğini belirtmektedir. Dünya Savaşı'nda bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on yedi yıllarında Ruslara karşı yapılan Çapakçur muharebelerine sahne olan şehir, bin dokuz yüz yirmi dört yılında Sancaklar vilayet olarak dönüştürülürken Genç Sancağı da il oldu ve Çapakçur ilçe merkezi olarak buraya bağlandı. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi yedide Genç vilayeti lağvedilince Çapakçur Elazığ'a bağlı bir kaza merkezi oldu. dört Ocak bin dokuz yüz otuz altı tarihinde Bingöl iline merkez olmuştur.